Herkese merhabalar.
Herkese merhaba.
Sen ne yaptın böyle tableti?
Benimki olmuyor.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapıyoruz.
soru cevap. Şimdi siz bize sorular filan yollamadığınız için biz kafadan attığımız şeyleri söyledik şimdi.
Çünkü bizim yorumlarımız kapalı. Nedense. <laughs> Aa, bir soru açılmış. Şunu kapla çabuk. Kapla.
Şu an bakmıyorum. Katlıyorum. Ama ben bu sorunun ne olduğunu biliyorum.
Çünkü baktı. <laughs>
Bakmadım, hayır. Bunu böyle şey ben kopartmıştım.
Hadi. Sen koparmadın ki, sen kapladın. Kafası karıştı. Baskın yaptılar. <laughs> Videonun altına açıklamaya annelerden baskın yedik yapalım. <laughs>
Şöyle yapalım bence benim. Ben kendiminkini şöyle koyacağım.
Düşer mi?
Düşmez.
Arkadaşlar isterseniz çok konuşmadan başlayalım.
Bak kaldı. Bak kaldı. Bak beni gösteriyor. Bak. Sen böyle kötü dedim ben sana.
Arkadaşlar çok şey yapmadan.
Böyle mi yapacağım ya?
Gel la, otur şuraya.
Gel yanıma.
Bu kal ya.
Gözük şuraya.
Ay, ay, hiç uğraşamam ya.
Aa evet. İkimizin de şuraya koyalım. İkimiz de gözüküyoruz. Evet, ben falan gözüküyorum.
Ben de oraya koyacağım. Kıskandım. <laughs> Allah belanı. Geç şurayı. Otur şuraya yavrum. Oturmuyor. Of. Bir kamerayı ayarlayamadık. Olmadı.
Benimkini bozdum.
Benimki de bozuldu.
<laughs> Değil, benim gözükmem gerekiyor.
Gel kadar tablet ne yapayım? Arkadaşlar başlayalım. Ay hiç rahat değilim şu an.
Başlayalım.
Şu an hiç rahat değilim.
<laughs> Başlayalım.
Tamam hadi başlayalım.
Şimdi bir tane alıyorum. Gözümüzü kapatalım. Ben ben kendime çektim.
Hayır, onu ikimize çektim.
İkimizi mi çektim?
Hı hı.
Ela'nın kardeş kardeşi kaç yaşında? Evet arkadaşlar, bunu bir ben e, ben aklıma getirdim.
Senin
Ben aklıma getirdim.
iki yaşında.
İki buçuk yaşında. Bu arada arkadaşlar, yani benim kardeşim zaten o iki buçuk yaşında arkadaşlar.
Ya da o sana gelsin, o sana gelsin. Sıra sıra yapalım.
Yani merak edenler varsa diye. Bu soruyu geçtik.
Şimdi bende. Bunu biliyorsunuz ama öyle yazmak istedik. Soyadın ne? Arkadaşlar benim soyadım Koçarslan. Zaten kanalımın ismi de Sare Rüya Koçarslan.
Benimki de iş sever. Merak edersiniz diye. Benimki de iş sever arkadaşlar.
Evet, buna geçtik. Seç bakalım. Az kaldı bu arada sorularımız.
Hmm.
Çok kısa bir video olacak.
Şunu istiyorum.
<laughs>
Çok merak ediyorum.
Ah, çok heyecanlı. <laughs>
Sanki ben bu soruyu biliyordum. Kaç yaşındasın? Evet arkadaşlar, ben benim normalde doğum günüm Aralık'ta. Aralık'ta. O yüzden zaten iki ay geçtiğine göre ben yedi buçuk yaşında olurum bence. Ben yedi buçuk yaşındayım.
Yedi buçuk yaşında doğru söylüyor.
Yedi buçuk yaşındayım. Bu soruyu da eledik. Sen al.
Aa dur ben cevaplayacağım. Arkadaşlar ben de sekiz buçuk yaşındayım. Bir ay sonra dokuz yaşıma giriyorum. Yani bence dokuz sayılırım diye düşünüyorum yani.
Mezure burada mı?
Yok değil teyze.
Mezure'yi gördünüz mü nerede olduğunu?
Yok görmedik teyze.
Yok anne çık yeter.
Çıkacağım da Mezure.
Teyze hiç boşuna arama.
Odam yenileniyor. Evet odam.
Şimdi ben, sıra bende mi?
Ve annem telaşlarda.
Sıra bende mi?
Sen yo bende.
Bunu ben cevapladım. Bunu her sıra bende.
Hayır bende. Sen çektin ya.
He buydu. Bunu da, <laughs> bu da katlandı.
Onu aşamadık Ela.
<laughs> Sıra bende. Bak bunu ben cevapladım. Bunu sen cevapladın.
Evet. Bak soyadın ne? Aa doğru sende. Kafam karıştı.
Şimdi hangisini seçsem? Küçük bir şey seçmek istiyorum. Bunu aldım. Şöyle çok küçük bir şey.
Bir dakika bir dakika hayır. Karıştıracağız. Çünkü ben onu oraya koymuştum. Hiç karıştırmadık.
Ben küçük bir şey alıyorum yine zaten. Şu. Hangi yılda doğdun? Evet arkadaşlar, bunu siz de kendiniz hesaplayabilirsiniz. Ama yani sayıları bilmeyen arkadaşlarımız için ben hemen söylüyorum. iki bin on üç doğumluyum.
iki bin on iki.
iki bin on üçüm ben de.
iki bin on iki on dokuz Mart.
on altı Aralık.
Peki on altı mı?
Evet on altı Aralık.
Vay canına.
Saat kaçmış?
<laughs>
Hemen saate bakıyorum. Saat dokuz buçuk gibi yani.
Ela kuzenin mi? Şimdi bu soruya büyük bir cevapla şey yapmak istiyorum. Allah. Fail arkadaşlar, bu video fail. Büyük bir yıl. Ah.
Allah kağıt uçtu.
Şu şeyler görünüyor. Şimdi kıracağım. Şu şeyler kafama takılır.
Kağıt uçtu.
Hadi. Kağıt uçtu mu?
Aa, düşüyorum.
<laughs> Düşüyor vallahi orada. Arkadaşlar gö göstereyim isterseniz, bakın Ela çekil.
Burası delik.
Bakın orası delik gerçekten, orada hiçbir şey yok.
Beni, beni ne diyorsun?
Ne yapıyorsun ya? Ne oldu? Evet arkadaşlar size göstereyim. Ela çekilirse tabii ki.
Anlamıyorum çekil. Bakın arkadaşlar şurası.
Selamünaleyküm.
Kolumu böyle şey yapıyorum.
As.
<laughs> Şey yok.
Allah belanı, kamera çekmiyor lanet olaysı.
Değil. Ne oldu anlayamadım.
Ruh hastası. Çekil. Ya Ela abi dur.
Tamam tamam.
Bakın burası böyle boş.
Dört saatte çekiyorsun.
Senin yüzünden. altı dakika kırk beş saniye. altı dakika kırk dokuz.
Yakarım ulan bu gezegeni.
Salak ya. altı dakika elli sekiz saniye.
Ben şimdi çıkarayım.
yetmiş oldu. <laughs>
Işığı kapatayım mı?
Hadi açıklama yapacağım.
Açıklama yapmayacağım.
Evet arkadaşlar. Ana, <laughs> vay canına.
<laughs>
Ne oldu? Benimki bozuldu.
Allah.
Hasta. Tamam. Arkadaşlar açıklamayı yapıyorum.
Şimdi oldu.
Çok şükür. <laughs> Fail. Arkadaşlar açıklıyorum, gülmem. Ela kuzenim. Kuzenim.
E tabii ki.
Bir sussana.
<laughs> Başka ne bekliyorlar?
Kız kardeş diye biliyorlar normalde. Ben her videoda açıklıyorum Ela benim kuzenim diye. Ela benim.
Değilim. <laughs> Değil olmak istemiyorum zaten de.
Gerçek mi?
Değil tabii ki.
Arkadaşlar Ela kuzenim ama biz birbirimizi kardeş gibi görüyoruz.
Sen şu ayaklarını bir
Evet, gerçek bir kardeşlik bunu gösterir.
şöyle yap ya. Böyle yap bir de yap.
Gerçek bir kardeşlik ayaklarını uzat demektir.
Ayaklarını uzat deli.
Uzatmak zorunda değilim kardeşim.
<laughs>
Kardeşlik demek kardeşinin bacağına çıkmak demektir.
Oha be.
Bacağını kırmak demektir bacağımı kadın. Tamam arkadaşlar hadi çek.
Bacağını kırmak istiyordum zaten. Dad.
Çeksene.
<laughs>
Çekmez olaydı.
Sare kuzenim mi? Evet yani. Buna ne az önce açıklandı.
Az önce açıklandı.
Bunu da geçtim. Bravo. <laughs>
Ela'yı seviyor musun? Evet. Hem de çok. Seç. Ah, senin için seçtim.
Hayır, ben kendimi seçeceğim.
<laughs>
Sare sen daha çok <laughs> daha çok sen gözüküyorsun. Daha çok sen gözüküyorsun. Böyle böyle daha güzel gözüküyorsun. Şimdi arkadaşlar.
Kardeşlik demek anırmayı gösterir. <laughs>
Şimdi burada ne diyormuş?
Ben de turisine kavga.
Ela'nın kardeşi. He, ben yanlış seçmişim. Kaç yaşında?
Canım kardeşim yanlış çekmiş.
Tamam. Bunu çektim.
Çok komik.
Değil.
<laughs> Manyak.
Bunu açtım. Bunu da cevaplamışız.
Bilerek mi yanlış çekiyor?
Hayır. Kaç? Ya Allah'ım ya. Kaç yaşındasın?
Ela bize ne oluyor? Hep çektiklerimiz geliyor. Çek şuradan ya, Allah Allah. Ben de bu kaldı. Bana en güzel soru geldi.
Ne geldi?
Sana ne geldi?
Ne yapacağım?
Hı.
Takipçilerini seviyor musun? Arkadaşlar ben takipçilerimi seviyorum. E bu arada Sare'den e, cevabı geldiğini biliyorum. Söyleyeyim. Arkadaşlar Sare'ye YouTube'a para için mi başladın diyor. Ben arkadaşlar kendi cevabımı vereyim. Ben sizlerle iletişim kurmak için YouTube'a başladım.
Evet.
İnsanlarla iletişim kurmak için ben YouTube'a başladım, başvurdum. Niye mi?
Başvurdum mu?
Başvurdum. <laughs> Niye? Çünkü arkadaşlar bu dönemde hiç insanlarla görüşemiyoruz. Kuzenlerim.
Kardeşlik demek başvurdum mu demektir. <laughs>
Hmm.
Bana en güzel soru geldi. Bak. Bana en güzel ve sonuncu soru geldi arkadaşlar. Daran daran. YouTube'u para için mi yapıyorsun?
Ben bunu zaten açıklamasını yaptım zaten.
Belki senin açıklamam benim açıklamam. <laughs> Artist konuşamıyoruz. <laughs> Kardeşlik olmak artist konuşamamayı konuşmam kon, konuşmamak demektir.
<laughs> Arkadaşlar benim bugün gideceğimi sanıyorsunuz da ben cuma günü gideceğim.
Arkadaşlar ne alaka? <laughs> Arkadaşlar ben YouTube para için yapmıyorum. Ben eğlence için yapıyorum. Hadi bu bye. Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı, bildirimleri açmayı.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İletişim kurmayı da hiç unutmuyorum. Görüşürüz. Ve arkadaşlar sürpriz e, sürpriz dansımızın da devamı gelecek belki Perşembe günü, yani yarın gelebilir.